Evet, sizlere Matematik Vadisi Türev fasikülünden muhteşem ötesi bir sorusu çözeceğim. Soruyu dinlemeden önce kaynak gözlüklerinizi takmanızı öneririm. Çözüme geçelim. Gördüğünüz üzere bir fonksiyon varmış. Ee, burada kesilerek iki parçaya bölünüyormuş. Bölündükten sonra şurada gördüğünüz gibi bir hale geliyormuş. Bana şuradaki tan theta değerini soruyor. Şimdi benim bu fonksiyon hakkında e, bir yorum yapabilmem için şu bir noktasındaki sağ ve sol türeve bakmam gerekiyor. Yani eğer ben böyle döndürünce her noktasında tanımlı ve türevlenebilen oluyorsa sol türev ve sağ türev birbirine eşit olması lazım. Şu fonksiyona göre ben sol türevine bakarsam ne gelir? bir bölü iki kök x'ten bir bölü iki gelir. Sağ türevine bakarsam ne gelir? iki x'ten bir yazıyorum, iki gelir. Ama ben iki değil bir bölü iki olmasını istiyorum. Yani ben şöyle ikilik bir doğru parçasının eğimini şu şekilde şurada bir bölü ikilik bir doğru parçasına çevirmek istiyorum. Çevirmeye çalışıyorum. Yani şurası alfa ise ben alfaya x derece döndürerek bu hale getirmek istiyorum. Şimdi bunu toplam fark formüllerinden bulmam gerekiyor. Ben tanjant alfayı iki olarak biliyorum. Tanjant alfa eksi x'i bir bölü iki yapmam lazım. Buradan denklemi kurarsam tanjant x'e a diyeyim. iki eksi a bölü bir artı iki a eşittir bir bölü iki gelir. Buradan yaparsam dört eksi iki a eşittir bir artı iki a'dan dört a üç a eşittir üç bölü dört gelir. Yani bizim şurada döndürdüğümüz x şu açının tanjant değeri üç bölü dörtmüş. Şimdi ben şimdi şuradaki teğete bakmam lazım. Ben şu doğru parçasını olduğu gibi çeviriyorum. Hani ben iki noktasındaki türevini hesaplayıp sonra onu bu kadar derece döndürürsem şuradaki tan teta'yı bulabilirim. Şimdi ben alfayı üç bölü dört derecelik bir e, açı olarak buldum tanjant alfayı. Şimdi ben e, şuradaki ikideki bunun şu doğrunun eğimini bulmam lazım. Onun için şuraya gidiyorum. iki x iki yazarsam eğimi dört geliyor. Ama ben dört değil e, ne olmasını istiyorum? E, şey olmasını istiyorum. Hayır, dört, eh, dördü x kadar çeviriyorum. Ne olur diye merak ediyorum. Şimdi ben tanjant beta diyelim. Beta'ya dört diyorsam tanjant beta eksi x nedir diyorum. Tanjant x'i de üç bölü dört diyorum. Buradan denklem kurarsam ay, gözükmedi sanırım burada. Şimdi tan beta eksi tan x bölü bir artı tan beta çarpı tan x'ten üç geliyor. Buradan on altı on üç bölü dört çarpı dörtten cevap on üç bölü on altı geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.